Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Fetihler Sultanı 2. sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sezon ne zaman başlayacak o konudan kısaca bahsedelim. Öncelikle beni Kuruluş Harun ve Selahattin Eyyubi analiz kanallarından yaptığım analizlerle bir kısmınız tanımakta. Mehmed Fetihler Sultanı analizlerine dizi başlamadan önce dizinin sadece yarım sezon 15 bölüm çekileceği açıklandığı için girmemiştim. Fakat dizi beklenenden daha fazla reyting alıp tutulunca yapımcı bir sezon daha çekme kararı aldı. Ben de hem sizin ısrarınız hem de kendim istediğim için Mehmed Fetihler Sultanı analizleri de yapmaya karar verdim. Yeni sezonda analizleri kaçırmamak için bu kanala abone olabilirsiniz. Dizinin dediğim gibi bir sezon daha çekimine karar verildi. Muhtemelen 40-45 bölüm gibi final yapılacak. Finalde malumunuz İstanbul'un fethiyle bitecek. Yalnız yine beklenenin üzerinde bir reyting alırsa bir sezon daha izleme ihtimalimiz var. Açıkçası bugüne kadar çekilen film, dizi ya da belgesellerin hemen hemen hepsi İstanbul fethi ile bitmekte. Aslında büyük olaylar ve büyük savaşlar fetihten sonra başlamıştır. Fatih Sultan Mehmet'in bu dönemi biraz karanlıkta kalmış, bu döneme ışık tutulsa mükemmel olur. Son olarak dizi ikinci sezona büyük bir ihtimal ile 26 Eylül Perşembe günü merhaba diyecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.